Arkadaşlar, bugün anneme kahve yapacağım. Şimdi hemen annemin kahve yapımını sizlerle yapacağız. Katmıştık.
Evet, sütümüzü kattık. Ne kadar süt koydun? Yarım çay bardağı kadar değil mi? Evet, bir ölçekte kahve katacak Nehir Ada. Evet, biraz daha. Biraz daha. Evet. Nehir Ada. Şu çırpıcımızı bir çalıştıralım. Gördüğünüz gibi şöyle gösterelim. Çok işe yarıyor bu. İçine yavaştan çarp, çıkartma sakın. Etraf batmasın Nehir Ada. Evet, ne kadar keyifli gördüğünüz gibi. Tam içine batırma. Görüntüsü bile keyifli değil mi? İyice köpürt Nehir Ada, iyice köpürt.
Böyle.
Evet, güzelce.
Kendi kendine duruyor.
Dibine, bardağın tam tabanına değdirme. Biraz daha ekleyelim. Bol kahveli.
Siz de kolaylıkla yapabilirsiniz.
Şöyle eğelim biraz. Daha güzel köpürsün. Evet, krema gibi oluyor değil mi?
Hı hı.
Harika. Cappuccino falan almanıza gerek yok. Zaten cappuccino gibi. Birazcık sıcak su ekleyeceğiz.
Eklesin.
Biz biraz süt, biraz şey yapıyoruz. Tamamen süt yapmıyoruz ki.
Oo, böyle köpüklü.
Evet, kahvemiz içmeye hazır. Harika. Nehir'e de kapat, öyle yap, yoksa etraf batacak.
Oo, sıçrıyor.
Göster bakalım şimdi kahvemizi. Evet.
Böyle sıcak kahvemiz.
İşte bu. Dumanı üstünde gördüğünüz gibi. Nehir Ada, ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Ellerine sağlık Nehir Ada.